Aman yavaş teyze yavaş.
Ah, zonklamaya başladı.
Ah teyze ah. Söyledim sana ama. Yürüyelim yürüyelim. Basma şunun üstüne.
Ah, basamıyorum. Ah.
Teyze kırık falan olmasın. Telefon edelim şirkete istersen.
Yok bir şey yok, telaşa verme ortalığı. Kırık olsa yerimde duramam kızım.
Sen bilirsin ama niye haber vermedin diye sonra bana kızmasınlar.
Sana niye kızsınlar? Ben haber vermiyorum, Allah Allah. Ay ah.
Eyvah eyvah. Bir iş açılmasın başımıza teyze, yavaş. Yavaş.
Efendim ne güzel. Sizi burada görmek böyle bu saatte. Buz koydun mu Abbas Cem Bey'in kolasına?
İşte müdürüm koyduk ya affedersin.
Ha, aferin. Kaç limon?
Tövbe.
Koymuş ya Ergun.
Ha tamam görmedim de efendim. İkramımız bu kadar da bitmiyor efendim. Demet de pasta filan bir şeyler almaya gitti.
Aa, kim yiyecek ayol şimdi pastayı?
Yemeğe gideceğiz buradan Ergun. Aldırma senin bir şey.
Yenir efendim şu kadarcık olsun. O küçük İngiliz kurabiyelerinden de aldırdık. Sizin sevdiklerinizden.
Teşekkür ederim Ergun Bey.
Bir şey değil efendim. Abbas çık hadi. Sallanma. Aile arasında konuşacak onlar.
Tövbe çıkıyorum ya müdürüm affedersin.
Çıkıyor adam Ergun. Sen de adamı delirtirsin ha.
Söylemezse rahat etmez ki affedersin.
Hadi Abbas efendi.
Efendim rahatınıza bakın. Bir ihtiyacınız olsa biz buradayız. Çık. Ne oluyor Abbas Bey? Patronları karşında görünce başladın hemen yine terbiyesizliğe.
Sana ne oluyor müdürüm affedersin? Konuşma öyle kimsenin yanında cıvık cıvık.
Sus terbiyesiz. Koparım senin o dilini. Sensin cıvık.
Hadi kopar bakayım affedersin. Mübarek günde. Benim Allah'tan başka korkacak kimsem yok.
Abbas abi yapmayın bunu. Herkes burada. Duyacaklar şimdi.
Benim bir şey yaptığım yok babam affedersin. Baksana şuna.
Hadi Abbas abi yakışmaz.
Kurbanım sana babam. Konuşmasın öyle patronun yanında cıvık cıvık.
Hah geldin mi?
Geldim. Ne oldu yine?
Yok bir şey.
Hmm, yok bir şey. Kavga mı? Mine Hanımlar falan duymadı inşallah. Al şunu Abbas Efendi.
Bakayım ne aldın?
Aldık işte Ergun Bey. Pasta biraz da tuzlulardan.
Cem Bey'in kurabiyesi?
Var, onu da aldım.
Tamam. Hadi koy onları tabağa. Duydun mu?
Duyduk duyduk. Tövbe.
Duydu Ergun Bey, bağırmanıza gerek yok. Hadi Abbas Efendi.
Ne oluyor hanımefendi? Ne bu çalımlar? Sen onun avukatı mısın?
Devamlı bağırıyorsunuz siz de ama Ergun Bey.
Allah Allah.
Evet öyle.
E anlat şunu be Cem. Tam anlatıyorsun yarıda kalıyor.
Aman anne, amcam duymasın, zaten fena halde takmış durumda.
Yavaş konuşun, Ergun kapıyı dinleyebilir.
Aman o da çekilmez ha.
Çekilmez anne. Ben bir yere gitmem bir daha onunla.
Bak görüyor musun Mine? Şükrü boşuna söylenmiyor o herife. Vallahi benim öyle damadım olsa Allah'ın günü döverim o herife ha.
Kıza yazık kıza. Ben asıl ona acıyorum. Çok şanssızmış. İki evlilik yaptı, ikisi de...
Rahatsız zaten anne. Devamlı bize bakıyor biz ne yapıyoruz diye.
Yazık. Kim ister kocasının küçülmesini?
Nazan'da kabahat, Nazan'da. İzin vermeyecekti evlenmelerine.
Gel.
Efendim geldiler.
Geldiler kesin.
Oo buyurun, neredesiniz?
Ah, merhaba. <laughs> Beklettik mi yoksa?
Hoş geldiniz.
Yok Nazancığım yok. Kahvelerimizi içiyorduk biz. Hoş geldin.
Amca.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Mineciğim, geçmişsin oğlunun karşısına da.
<laughs> Kıskandın mı?
Ne mutluluk efendim.
Cem nasıl geçti yılbaşınız? Kimse bir şey anlatmıyor.
<laughs> İyi geçmiştir mutlaka efendim. <laughs>
İyi geçmiş iyi. Cemler çok memnun. Sık sık yapalım bunu diyorlar.
Yok ya. Aydın Bey'e rağmen. Tebrik ederim valla. Sık sık yaparsanız yol paralarınız benden.
Ömürsünüz vallahi Şükrü Bey. <laughs>
Niye güldün Ergun öyle gevrek gevrek?
Efendim hayır, aklıma başka bir şey geldi efendim. Vallahi ondan değil. Öyle anlaşıldıysa özür dilerim.
Hop hop. Karıştırmayalım şimdi özel işlerimizi değil mi?
Destur müdürüm.
Hah, geç geç. Efendim pastalarınız da geldi. Demet Mine Hanım'a küçük parça. Rejim yapıyor.